Bugün videomuzda, bu videomuzda sizlerle on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Şimdiden herkese başarılar diliyorum ve sizler için hazırladığımız on sorunun çözümüne başlıyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar, fx bizlere verilmiş. F'in tersi soruluyor. Arkadaşlar bu ifade logaritmik bir ifade, tersi üstel bir fonksiyon olacak. Onun için öncelikle bu ifadeyi, yani iki artı ln dediğimiz logaritma e tabanında üç x eksi bir ifadesini y'ye eşitlediğimizde ikiyi karşıya attığımızda bu ifade logaritma e tabanında üç x eksi bir eşittir diyorum. E, y eksi iki olacak. Hemen ok yöntemini kullandığımızda üç x eksi birimiz e üzeri y eksi ikiye eşit. Eksi biri karşıya atıp üçe böldüğümüzde x'imiz arkadaşlar e üzeri y eksi iki e, artı bir bölü üç gelecektir. Burada x'i yalnız bıraktıktan sonra x ile y'nin yerini değiştirip y gördüğümüz yere f üzeri eksi bir x yazacağız arkadaşlar. O zaman y eşittir diyorum e üzeri x eksi iki artı bir bölü üç. Y dediğimiz ifade f üzeri eksi bir x olacak. Bu ifade de bizim için e üzeri x eksi iki artı bir bölü üçe karşılık gelmiş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda fonksiyonun en geniş tanım aralığı nedir? Öncelikle tabanımız arkadaşlar x artı ikimiz sıfırdan büyük ve x artı ikimiz hiçbir zaman bire eşit olmayacak. X'imiz eksi ikiden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda ve x'imiz hiçbir zaman eksi bire eşit olmamalı arkadaşlar. İkincisi üst fonksiyonumuz üç eksi x bölü dört artı x'imiz her zaman sıfırdan büyük olmalı. Buraları sıfır yapan x eşittir üç ve burayı sıfır yapan x eşittir eksi dört için tablo çizmemiz gerekecek arkadaşlar. Hemen şu şekilde tablolarımızı oluşturalım. Evet. Hemen yazıyorum. Eksi dört ve üç arkadaşlar. X'in katsayısına baktığımızda bakın eksi, burası artı, o zaman eksi ile başlayacağım. Artı eksi. Sıfırdan büyük olan bölgeyi alacağız arkadaşlar. Burası bizim için sıfırdan büyük. O zaman diyorum ki normalde bu denklemi sağlayan aralık eksi dört ile üç aralığımız olacak. Ama x'imiz eksi ikiden ne olmalı arkadaşlar? Büyük olmalı. O zaman diyorum ki x büyüktür eksi iki için Eksi dört ile üç aralığını almamız için o zaman bu ikisini sağlayan bir değer olması gerekiyor. Hemen bir sayı doğrusu çizdiğimizde, hatta bunu daha düzgün bir şekilde çizelim arkadaşlar. Bakın bir sayı doğrusu çizdik. Şimdi değerleri yerleştirelim. Diyelim ki burası eksi dört olsun, burası eksi iki olsun, burası üç olsun. Birinci ifademiz ne diyor bizlere? Eksi dört ile üç aralığında. İkinci ifademiz eksi ikiden büyük olmasını istiyor. O zaman her ikisini sağlayan aralığımız burası. O zaman ne diyebilirim? Eksi iki ile üç aralığında bu ifadenin en geniş tanım kümesidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevabımız eksi iki ile üç aralığı oldu. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, bizlere logaritma x, logaritma y, logaritma z verilmiş ama tabanlar yazılmadığı için tabanların on olduğunu biliyorsunuz. Hemen ok yöntemiyle x'imizin on üzeri a olduğunu, y'imizin on üzeri b olduğunu, z'imizin ise on üzeri c olduğunu görebilirsiniz. Hemen burada x, y, z yerine hepsini yazalım. Buradaki ifadelerimiz logaritma y kare diyor. Yani on üzeri a'nın on üzeri b'nin karesini alacağım. on üzeri iki b olacak. Bölü. Z dediğimiz on üzeri c arkadaşlar çarpı x dediğimiz, bakın burada bu ifademiz x üzeri bir bölü üçtür. X dediğimiz on üzeri a idi. on üzeri a'yı bir bölü üç ile çarparsam a bölü üç gelecek arkadaşlar. O da eşittir. Bakın buradaki ifadeleri şöyle düzenleyebiliriz. Logaritma e, çarpmada kuvvetler toplanır, bölmede çıkartılır. on üzeri iki b eksi c artı a bölü üç dememiz gerekiyor. Kuvveti başa attığımızda iki b eksi c artı a bölü üç çarpımında logaritma on. Arkadaşlar logaritma on birdir. O zaman iki b eksiyi dağıtırsam eksi c eksi a bölü üç bizden istenen cevap olmuş olur. Geldik dördüncü sorumuza, bir denklem çözümü arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar burada dikkat. Bu kare arkadaşlar ln'in karesidir ama üç kuvvet olduğu için başa gelebilir. Burası ln x'in karesi eksi üç tane ln x eksi dört eşittir sıfır. Siz ln x'e arkadaşlar bir a derseniz burası a kare eksi üç tane a eksi dört eşittir sıfır olur. Burası eksi dörde artı bir. Burası a'ya a dediniz. Toplamları ortayı verdi. Yazarken karşılıklı yazıyorduk arkadaşlar ve sıfır eşitlediğimizde a'mız dört, a'mız buradan eksi bir gelecek. Neye a demiştik? Tabii ki ln x'e. Ln x'imiz ya dört olacak ya da ln x'imiz eksi bir olacak. Şimdi ln x dediğimiz logaritma e tabanında x eşittir dört ise ok yönteminden x'imiz buradan e üzeri dört. Ln x'imiz logaritma e tabanında x'tir. O da eşittir eksi bir ise hemen ok yönteminden x'imiz e üzeri eksi bir gelecektir. Çözüm kümesi sorulduğu için e üzeri eksi bir ile e üzeri dört diyebilirsiniz arkadaşlar.
Gençler beşinci sorumuzda dikkat etmemiz gereken olay bir tablo arkadaşlar. Grafik dikkat. Şimdi ben şu üst fonksiyonu sıfır yapan x eksi c eşittir sıfır yapan değer x eşittir c için hiçbir zaman değmediği şuradaki arkadaşlar e, nokta noktalarla çizilen doğrudur. Yani burası bizim için eksi bir olmalıdır. C'miz bizim için eksi birdir. C yerine eksi bir yazdığımızda fonksiyonumuz fx eşittir a artı logaritma ee, ne olacak buradan? B tabanında x eksi eksiden x artı bir geldi. Şimdi dikkat. Arkadaşlar x yerine sıfır yazdığımızda burası bizim için bir noktası, yani sıfıra bir noktası. X yerine sıfır yazdığımızda cevap bir olacak. O zaman a artı logaritma e, b tabanında sıfır artı bir eşittir. E, bizim için bir geliyormuş. Arkadaşlar burası a artı logaritma b tabanında bir eşittir bir ise zaten biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Şurası bizim için, bakın dikkat. Burası bizim için nedir? Tabii ki sıfırdır arkadaşlar. O zaman a artı sıfır bir ise a'mız buradan bir gelmiş oldu. O zaman fonksiyonumuz fx eşittir bir artı logaritma b tabanında x artı bir gelmiş oldu. Şurayı da parantezlerini unutmayalım. Şimdi b'yi bulmak için şuradaki noktayı kullanabilirsiniz. Burası ikiye sıfır. X yerine iki yazdığımızda cevap sıfır oluyormuş. O zaman bir artı e, logaritma b tabanında e, iki yazdığımızda üç gelecek, eşittir sıfırmış. Hemen burayı attım karşıya. E, burası logaritma b tabanında üç eşittir eksi bir ise ok yönteminden b üzeri eksi birimiz üç ise b'miz buradan bir bölü üç gelecektir arkadaşlar. A B C'yi bulduk. Hemen toplam işlemini yapalım. A'mız arkadaşlar bizim için ne gelmişti? bir gelmişti. B'miz bir bölü üç geldi. C'miz eksi bir geldi. Çünkü A artı B artı C'den burası bizim için bir bölü üç. Doğru cevabımız bir bölü üç olacaktır. Altıncı sorumuz arkadaşlar, A N dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Öncelikle bu ifadeyi düzgün bir hale dönüştürmek için n kare artı yedi n artı on sekizi n artı bire polinom bölmesi yapabiliriz. N defa var. Burası n kare artı n oldu. Çıkarttığımızda burası n kareler gitti. altı n artı on sekiz. Tabii ki artı altı ile çarparsam, çünkü burası n artı bir. Da şöyle bir yazalım da hatta silelim, daha düzgün yazalım arkadaşlar. Şurası n artı bir. Evet, altı ile çarptım. altı n artı altı çıkarttık arkadaşlar. Eksi ile çarpıp çıkartacağımız için burası sıfır geldi. Artı bir de ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, on sekizden altıyı çıkarmış olduk. Burası on iki gelmiş oldu. Bunun yazılışı nedir bizim için? E, A N eşittir diyoruz. E, burada n artı altı artı arkadaşlar on iki bölü n artı bir. Şimdi on ikinin bölenlerine ihtiyacımız var. on ikinin bölenleri on iki var arkadaşlar. altı var, dört var, üç var, iki var, bir var. Ama dikkat! Burada n artı birimiz arkadaşlar on ikiye eşit olabilir. altıya, dörde, üçe eşit olabilir. ikiye eşit olabilir ama bire eşit olamaz. Çünkü n'imiz, e, n artı birimiz bire eşit olduğunda n'imiz sıfır olur. O zaman n'in alabileceği değerler on bir olabilir. N'imiz beş olabilir. N'imiz arkadaşlar üç olabilir. N'imiz bizim için iki olabilir. N'imiz bir olabilir. Buradan baktığımızda beş farklı değerde arkadaşlar bu ifade bizim için tam sayı değerini verecektir. Arkadaşlar yedinci sorumuz bir dizi sorusu, yine A K dizisinin terimler arasında bir bağıntı bizlere verilmiş. Dikkat edecek olursanız burada A K artı bir ifadesi üç K eksi iki eşittir. Verilenlere baktığımızda A ikimiz altıymış. O zaman K yerine iki yazarsak arkadaşlar şöyle diyebiliriz. A üç olmuş olacak. Eşittir üç tane A iki eksi ikiden A ikimiz altı ise üç çarpı altı eksi ikiden A üç ifadesi bizim için on sekiz, iki çıkarttım on altı. A üçü bulduk. Şimdi K yerine üç yazdığımızda A dört eşittir üç tane A üç eksi ikiden üç çarpı on altı eksi ikiden buradan A dört ne gelecektir arkadaşlar? kırk sekiz iki çıkarttık. kırk altı gelmiş oldu. Şimdi dört yazdığımızda A beş eşittir üç tane A dört eksi ikiden A beş eşittir arkadaşlar üç tane kırk altı. yüz otuz sekiz eksi ikiden A beşimiz arkadaşlar yüz otuz altı gelecektir. Bizden istenen değer A beş değeriydi zaten, onu da bulmuş olduk. Arkadaşlar sekizinci sorumuz bir tane B N dizisi verilmiş. Sabit dizi ise diyor bizlere. Bunu bir düzenleyelim. İçeri dağıttık arkadaşlar. B N eşittir A N kare eksi A çarpı N artı B çarpı N eksi iki tane B eksi altı N kare eksi üç tane A. Şimdi burada n kareleri biz n kare parantezine aldığımızda A eksi altı gelecek. E, n'li ifadeleri n parantezine alırsak bakın burası eksi A artı B gelecek.
Artı bir de sabit terimlerimiz var. Eksi iki b, eksi üç a. Şimdi sabit dizi olabilmesi için enli ifadelerin katsayıları sıfır olmalı arkadaşlar. O zaman A'mız buradan altı gelecek arkadaşlar. A yerine altı yazdığımızda B'miz de buradan altı gelecek. O zaman ben B N dizisini düzenlediğimizde bakın A yerine altı yazdığımızda eksi on iki, B yerine altı yazdığımızda eksi on sekiz ve B N ifadesi eksi otuz olacaktır. Bizlere B üç soruluyor. Bu da bizim için eksi otuzdur. Çünkü sabit dizide istenilen ifade sorulsun. Hep sabit aynı değer karşımıza çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz bizlere diyor ki on sekiz ve doksan sayılar arasında bu sayıları aritmetik dizi oluşturacak şekilde on bir terim yerleştireceğim. Şimdi o zaman A bir birinci terim on sekiz olursa nokta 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 on bir tane terim koyacağım. Son terim A on üç olacak ve bu da bizim için doksan olacak arkadaşlar. O zaman önce ortak farkı bulmamız gerekiyor. A on üç dediğimiz ifade bizim için A bir artı on iki tane D'dir. Bu da doksan eşittir on sekiz artı on iki tane D. on sekizi bu tarafa attım. yetmiş iki gelecek. O da eşittir on iki D ise on ikiye böldüğümüzde D'miz yani ortak farkımız buradan altı gelecektir. Bizlere yedinci terim nedir diyor bizlere. Arkadaşlar A yedi dediğimiz ifade aslında A bir artı altı D'dir. O zaman A yedi eşittir arkadaşlar. A birimiz on sekizdi artı altı çarpı D'miz on iki idi. O zaman A yedi eşittir on sekiz artı yetmiş e, pardon D'miz altı idi arkadaşlar. Bakın burada küçük bir hata yaptık. D'yi biz ne bulmuştuk zaten? altı bulmuştuk. altı kere altıdan otuz altı topladığımızda elli dört gelecektir. Demek ki bizden istenen A yedi ifademiz elli dörde eşitmiş. Arkadaşlar son sorumuz onuncu soru. A N bir geometrik dizi ise bizlere iki tane denklem vermişler ve A bir kaçtır denilmekte. Bu denklemleri şöyle yazabilirim. A bir artı A beşi arkadaşlar A bir çarpı R üzeri dört diyebilirim. Bölü. Hatta bölü değil de eşittir yirmi. Diğerinde ise A bir çarpı R kare artı A bir çarpı R üzeri altı diyebilirim. Eşittir yüz seksen. Bu iki ifadeyi birbirine böldüğümüzde arkadaşlar bakın dikkat. Her iki ifadeyi de ne parantezine alacağız? A bir parantezine alırsak bir artı R üzeri dört.
bölü A bir parantezini alırsam R kare artı R üzeri altı eşittir on sekiz bölü yirmi bölü on sekizde de yüz seksen zaten. yirmi bölü yüz seksen sadeleştirdiğimizde bir bölü dokuz gelecek. Şimdi dikkat. Burada A birler gitti. Yukarıdaki ifadeyi bir artı R üzeri dört, aşağıdakini ben R kare parantezini alırsam bir artı R üzeri dört eşittir bir bölü dokuz gelecek. Buradan bir artı R üzeri dörtler birbirini sadeleştirdiğinde bir bölü R'nin karesi eşittir bir bölü dokuz gelecek. R karemiz buradan dokuz ise R'miz ya üçtür ya da arkadaşlar eksi üçtür. İki tane değer bulabiliriz. Burada arkadaşlar tabii ki duruma göre belirtmemiz gerekiyordu aslında. Ee, biz bir tanesini alalım. R'mizi mesela üç alalım arkadaşlar. R'mizi üç aldığımızda bakın birinci denklem için yerine yazacak olursak A bir artı ne dememiz gerekiyor? A beş dediğimiz A bir çarpı R üzeri dört yani üç üzeri dört dememiz gerekiyor. Eşittir yirmi dediğimizde burası seksen bir, bir tane de buradan seksen iki tane A birimiz yirmi ise A bir buradan arkadaşlar yirmi bölü seksen bir gelecektir. Burada R ifademizi üç olarak kabul ettik. Tabii ki onu belirtmemiz gerekiyor. Burada e, soruda şöyle sizlere söyler. Ortak çarpan pozitif olmak üzere. R bizim için pozitif olmak üzere gibi. Evet arkadaşlar, e, sorularımızı çözdük. Sizlere faydalı olması için e, on tane soru seçmiştim. Umarım sınavlarınızda başarılı olursunuz ve bol bol yüzler alırsınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sınavlarda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.